Ceyhun Bey hoş geldiniz. Trump devir teslim törenindeki konuşmasında Meksika'ya ayrı bir başlık açtı. Oradaki kartellerden, Meksika Körfezi'nden bahsetti ve ek olarak ilk imzaladığı kararnamelerden biri bu kartellerin terör örgütü ilan edilmesi oldu. Trump neden bu başlığı açtı?
Şimdi Trump'ın Meksika konuşması, Meksika ile ilgili vurgusu önemli. Niye bu kadar Meksika'ya yoğunlaşıyor? Çünkü Meksika ile ilgili çok yoğun bir şekilde e, zaten bir süredir Amerika'da rahatsızlık var. Meksika'dan e, işte yoğun bir şekilde Amerika'ya iş yapan uyuşturucu kartellerinden bahsediliyor. Hatta ulus ötesi uyuşturucu kartellerine savaş açmanın zamanı geldi diye Ken Cuccinelli'ni tarafından hazırlanan iki bin on iki tarihli bir rapor e, mahiyetinde uzun bir yazı var. E, ve bu yazıda e, bu kartellerin isimlerini de aktararak, yani e, en etkili olan kartellerin isimlerini de aktararak diyor ki belki de en iyi bilinen kartel Sinaloa karteli diyor. İşte çok yoğun bir şekilde aktarıyor operasyon alanını. Üzerine Jalisco Yeni Nesil kartelinden bahsediyor. Juarez kartelinden bahsediyor. E, Körfez kartelinden bahsediyor ve e, Los Zetas karteli Beltran Leyva karteliyle beraber, örgütlenmesiyle beraber bu örgütlerin çok yoğun bir şekilde gerek uyuşturucu, uyuşturucu çok öne çıkartıyor. Amerikalıları zehirlediği noktasında, ama aynı zamanda bu karteller üzerinden yürüyen insan ticaretine vurgu yapıyor. Aslında e, Cumhuriyetçilerin Meksika'ya dikkat çekmesi nedenlerinden bir tanesi o. Mesela e, işte iki bin on iki tarihli rapordan bahsettik. E, tek, iki, Temmuz iki bin on iki tarihli son veriye göre e, karteller iki bin yirmi iki, iki bin on iki diyorum, özür dilerim, iki bin yirmi iki tarihinde e, bu kartellerin insan kaçakçılığı, insan ticareti operasyonlarından e, kazandığı gelir on üç milyar dolara ulaşmış diyor Trump. Şimdi bu rakam iki bin on sekizde beş yüz milyon dolar. E, yani kar oranına, dört yıldaki kar oranına, ki tam dört yılda sayılmıyor, iki yüzde iki bin beş yüze yakın bir oran ve yaklaşık e, bir milyona yakın insan e, kaçak yollardan Amerika'ya giriş yapıyor. Mesela e, iki bin yirmi bir yılında bu yana e, işte yaklaşık bir yıllık süreçte dokuz yüz bin kaçak göçmen yakalanmadan kurtuldu ve Amerika Devlet Birleşik Devletleri'nin iç kesimlerine doğru kayboldu diyerek raporda bu insan ticareti boyutuna e, dikkat çekiyor. Aynı zamanda dediğimiz gibi fentanil, e, fentanil, kokain, metamfetamin ve diğer sentetik uyuşturucuların e, Amerikalıları zehirlediği noktasında vurguları var. Trump'ın özel olarak Meksika'ya, e, Amerika kıtası içinde de Meksika'ya başlık ayırmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi bu.
Ceyhun Bey, değerli yorumlarınız ve katkılarınız için çok teşekkür ederiz. Yepyeni bir bölümde görüşmek üzere. World of Türkiye'de kalın.